Çocuklar, bu sefer de yüzen tırtıllarımızla geldik. Bakalım biz tırtılları yüzdürebilecek miyiz? Edis, bir dakika, bunları ayırmalısın peçeteleri bu şekilde.
Aa, ben alayım ben. Ben alayım.
Üstlerine dök bakalım tırtılların yüzecek mi?
Buraya mı? Boşluğa mı?
Evet, bak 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 açılıyor tırtılım, bak bak bak. Evet, hepsinin üstüne koy Edis. Sen de yap Kutay.
Yapmıyorum.
Dök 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 dök, bunun üstüne dök dök dök. Bak şöyle azıcık sana yapayım.
Ya baksana.
Ay ay ay. Kutay böyle yap tabağını. Bak böyle yap, hepsi açılacak. Edis sen de yap üstüne.
Ben tutayım.
Ay çok güzel açıldı.
Ben tutacağım, tutacağım.
Çok güzel açıldı. Tırtıllarımız da yüzüyor.
Ben tutacağım. Benimki daha yürümüyor.
Evet arkadaşlar, çocuklar, biz tırtıllarımızı da yüzdürdük. Çok güzel açıldılar suda. Harika oldular. Sizler de bunu deneyip eğlenebilirsiniz. Çok basit ve kısa. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Şuraya bak, dışarıya bak.